Bir zamanlar sıcak ve büyüleyici bir çöl şehri olan Agrabah'ta, yoksul ama yüreği saf bir genç olan Aladdin yaşıyordu. Aladdin, Agrabah'ın kalabalık pazarlarında günlerini geçirir, sadık dostu maymun Abu ile birlikte hayatta kalmaya çalışırdı. Aladdin her ne kadar çalıp çırparak geçinse de aslında kalbi iyilikle dolu, kimseye zarar vermek istemeyen cesur bir gençti. Bir gün sarayın güzeller güzeli prensesi Jasmine, sıkıcı ve kısıtlayıcı saray yaşamından bunalıp gizlice halkın arasına karıştı. Şehirde özgürlüğün tadını çıkarırken pazar yerinde yanlış anlaşılmalara yol açtı ve başı derde girdi. Aladdin, Jasmine'in tehlikede olduğunu fark edince hemen ona yardım etti ve birlikte şehrin dar sokaklarında, çatılarında heyecan dolu bir kovalamacaya girdiler. Bu macera sırasında Aladdin ve Jasmine arasında özel bir bağ oluştu. Aladdin, Jasmine'in bir prenses olduğunu bilmiyor, onu da kendisi gibi halktan biri sanıyordu. Ancak Agrabah'ın karanlık köşelerinde sultanın veziri Jafar tahtı ele geçirme planları yapıyordu. Jafar, dilekleri gerçekleştiren güçlü bir cinin içinde hapsolduğu sihirli bir lambanın varlığını öğrenmişti. Bu lambayı bulabilmek için değersiz bir pırlanta olarak tanımlanan, kalbi temiz ama dış görünüşü sade birini arıyordu. Büyülü kum saati aracılığıyla bu kişinin Alaaddin olduğunu keşfeden Jafar, onu tuzağa düşürmek için harekete geçti. Jafar, yaşlı bir adam kılığına girerek Alaaddin'e zenginlik vaadinde bulundu ve onu sihirli lambanın saklı olduğu mağaraya götürdü. Alaaddin, mağaraya girdiğinde etrafının değerli taşlar ve büyülü hazinelerle dolu olduğunu gördü. Fakat Jafar'ın asıl isteği lambayı almaktı. Alaaddin, lambayı buldu fakat tam mağaradan çıkacakken Abu'nun bir mücevhere dokunmasıyla mağara çökmeye başladı. Alaaddin ve Abu içeride kapana kısıldılar. Alaaddin, umutsuzluk içinde lambayı ovuşturduğunda lambadan devasa mavi bir cin ortaya çıktı. Cin, eğlenceli ve komik bir şekilde Alaaddin'e üç dilek hakkı verdiğini söyledi. Alaaddin, ilk dileğiyle mağaradan çıkmayı diledi ve cin onları dışarı taşıdı. Dışarı çıktıktan sonra Alaaddin, Jasmine'e yakınlaşmak ve onu etkilemek için bir prens olmayı diledi. Cin, Alaaddin'i Prens Ali olarak yeniden yarattı ve şatafatlı bir geçit töreniyle saraya girmesini sağladı. Ancak Jasmine, Prens Ali'nin kibirli ve gösterişli tavırlarından etkilenmedi. Zamanla Jasmine, bu prensin aslında pazar yerinde tanıştığı genç adam olduğunu anladı. Aladdin, Jasmine'e gerçeği itiraf etmek istese de ona karşı duyduğu sevgi ve endişe yüzünden gerçeği sakladı. Bu sırada Jafar, Alaaddin'in sırrını öğrendi ve lambayı ele geçirdi. Cini kontrolü altına alarak önce sultan, sonra da dünyanın en güçlü büyücüsü olmayı diledi. Jafar, dileklerinin gücüyle tüm şehri kaosa sürükledi, sarayı ele geçirdi ve Jasmine'i esir aldı. Aladdin, Jafar'ın kibirini ve açgözlülüğünü kullanarak onu tuzağa düşürdü.
Jafar'a cinin ondan daha güçlü olduğunu söyleyerek onun da cin olmayı dilemesine neden oldu. Jafar, dünyanın en güçlü varlığı olmak isterken bir cine dönüştü ve lambaya hapsedildi. Jafar'ın yenilgisiyle Agrabah huzura kavuştu. Aladdin, cinin gerçek bir dost olduğunu fark etmişti. Son dileğini kendisi için kullanmak yerine cini özgür bırakmayı diledi. Cin, bu cömert dilek karşısında çok mutlu oldu ve sonsuz özgürlüğüne kavuştu. Sultan, Alaaddin'in cesareti ve sevgisini takdir etti ve eski kuralları değiştirerek Prenses Jasmine'in sevdiği kişiyle evlenmesine izin verdi. Alaaddin ve Jasmine birlikte mutlu bir hayat sürerken Agrabah halkı da sonsuza dek barış ve huzur içinde yaşadı. Ve böylece Alaaddin'in maceraları sevgi, cesaret ve dostluğun en güzel örneği olarak anlatılmaya devam etti. Sonsuza dek mutlu yaşadılar.